Hepinize merhabalar arkadaşlar. Elimde Dji Fpv kumanda var ve bu kumandayı FPV moduna nasıl alacağız onu göstereceğim size. Bu gaz kolu orijinalde gördüğünüz gibi böyle bıraktığınızda duruyor. Bu da yön kolu bıraktığınızda duruyor. FPV modunu almak için gaz kolu böyle olmayacak arkadaşlar. Bunu böyle aşağıya bıraktığımızda aşağıda kalacak, yukarı bıraktığımızda yukarıda kalacak şekilde ayarlayacağız. Bu yön koluna hiç ellemeyeceğiz. Bu böyle sabit kalacak. Diğeri nasıl yapılıyor? Gelin gösterelim. Önce bu gaz kolunun arkasındaki lastiği çıkarıyoruz ve açıyoruz. Burada F1 ve F2 gördüğünüz vida yerleri var. Önce vida yerlerini sıkıyoruz arkadaşlar sonuna kadar. Önce F2'yi sıkıyorum. Bu da sıfır bir kumanda bu arada. Sonra da F1'i sıkıyorum arkadaşlar. Bu ikisini sıktıktan sonra gördüğünüz gibi kol şu hale geldi. Şimdi bu biraz daha sert oldu arkadaşlar. Bunu biraz kendi elime göre ayarlayacağım. O yüzden de sadece F1'i yavaş yavaş açıyorum. Şöyle yavaş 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 açtığınızda bakın şöyle göstereyim. Bakın bu kol daha evet yumuşuyor, yumuşuyor, yumuşuyor. Bakın evet şu an tam benim elime göre oldu. Gördüğünüz gibi bakın gaz stiği bıraktığımda aşağıda kalıyor. Bıraktığımda yukarıda kalıyor. Bıraktığımda aşağıda kalıyor, bıraktığımda yukarıda kalıyor. Bunu ayarlamazsanız arkadaşlar Dji FPV'de manuel moda geçmeyecektir cihaz. Bunu ayarlamanız gerekiyor. Normal modda ve spor modda da buna alışarak uçarsanız da diğer FPV modellerinde gaz bu şekilde olduğu için rahat ve daha güzel ve rahat bir şekilde de uçuş yapabilirsiniz.